Gözlerinin karası oldu yürek yarası. Bu gönül macerası yaktı beni. Hmm. Gözlerinin karası oldu yürek yarası. Bu gönül macerası yaktı beni. N'oldu Allah'ım n'oldu, arayıp beni buldu. O da senin kulundu, yaktı beni. Hmm. N'oldu Allah'ım n'oldu, aradı beni buldu. O da senin kulundu, yaktı beni. Hmm. Yaktı beni, hmm. Yaktı beni, hmm. Yaktı beni, yaktı beni, hmm. Yaktı beni, hmm. Yaktı beni, hmm. Yaktı beni, yaktı beni. Hmm. Sarıldı öptü beni, etmişti aşk yemini. Görmedim böylesini, yaktı beni. Hmm. Sarıldı öptü beni, etmişti aşk yemini. Görmedim böylesini, yaktı beni. Hmm. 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 Ne oldu Allah'ım ne oldu? Aradı beni buldu. O da senin bir kulundu. Yaktı beni. Hmm. Ne oldu Allah'ım ne oldu? Aradı beni buldu. O da senin kulundu. Yaktı beni. Hmm. Yaktı beni, hmm, yaktı beni, hmm, yaktı beni, yaktı beni, hmm, yaktı beni, hmm, yaktı beni, hmm, yıktı beni, yaktı beni. Hmm.